Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir videoyla beraber karşınızdayım. Bugün sizlerle nasıl şu an benim gördüğünüz gibi çerçeveli ışıklı nasıl yapılır onu, yani çerçeve nasıl yapılır onu söyleyeceğim. Google Chrome'a giriyorsunuz. Google Chrome'a girdikten sonra Google'a giriyorsunuz. Google'a VW Flat yazıyorsunuz. VD Flat. İlk çıkana tıklıyorsunuz. Bekliyorsunuz. Buradan Stream'dan yüz kamerası diyorsunuz. Sizde facecam yazabilir İngilizcesi. Tasarım türlerini animasyonluyu seçiyorsunuz. Buradan sonra ne istiyorsanız seçin. Mesela arkadaşlar burada adlı olanlar da var. Adlı olmayanlar da var. Benimki şu an şu biliyorsunuz. Böyle ışıklı da var. Büyülük delilik. Mesela bu. Ben bunu beğenirim belki. Böyle gökkuşağlı indirmek yazıyorsunuz. Eğer adlı istiyorsanız bakın şunu hemen göstereyim. Adlı istiyorsanız şuradan ekle kısmından metin diyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Ondan sonra buraya adınızı yazabilirsiniz. Bunu yazdık. Tamam dedik. Bunu küçülteceğiz. Şu şekilde. Şunu şuraya gelecek bir şekilde. Siz de bunu yapabilirsiniz. Şöyle küçülttük. Tamam. Şöyle bir şey oldu Sergen diye. Bundan sonra da şimdi şey, öyle de böyle yapabilirsiniz. Ama ben öyle yapmadım. Ondan sonra bunu indirmek için WinRAR dosyanız olması lazım. WinRAR indirmek istiyorsanız açıklama linkinden bulabilirsiniz WinRAR dosyası nasıl indirilir. Sonra bunu tıklıyorsunuz. Artık Google'la ilgimiz kalmadı. Google Chrome'la. Sonra Facecam diye bir yer var. Pardon. Bunun içine giriyorsunuz. Buradaki yeri masa üstüne ekliyorsunuz. Sonra bununla da bir işimiz kalmıyor. Sonra OBS Studio'ya giriyorsunuz. Sonra sizde olan artık ben şunu silim. Kaldır. Evet. Şunu da kaldır. Evet. Ana yüzümü kaldırın. Durun. Kaldır. Evet, şimdi yüzümü tekrar ekleyeceğim.
Kamera yakalama, video yakalama, evet. Evet. Tamam. Bu indi. Ondan sonra bu inince burada ortam yakalama artıya tıklıyorsunuz. Burada ortam kaynağı diyorsunuz. Ortam yakalama dedim yanlışlıkla, kusura bakmayın. Ondan sonra bunları kapatıyorsunuz. Buradan döngü ve kullanabilir ise donanım kod çözmeyi kullan diyorsunuz. İşaretliyorsunuz. Sonra göz ata tıklıyorsunuz. Masa üstüne geliyorsunuz. Sonra hangisiydi? Ha. Mouse install eteyim diye bir yeri var. İndiriyorsunuz ve bakın böyle gökkuşağlı oluyor. Böyle bütün renk var. Şöyle gördüğünüz gibi bu güzel. Bence bununla hep yapabilirim. Belki videolarımı bununla da çekebilirim. Bu da benden size bir, nasıl desem, bir video olsun. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Görüşürüz. Bay bay.